Merhaba Afacan Kahramanlar.
Merhaba.
Ne yapacağız?
8.
Sakız çiğneme yarışı yapacağız, tamam mı? Ağızlarınıza bir tanesini koyun. Evet, söyle. Hı. Evet, bakalım aynı boyda mı? İkiniz bakın aynı boyda mı? Neslihan bakayım seninkine.
Yere indirelim yere.
Yok yok, yere indirme, yere indirme, yere indirme. Tamam, aynı boyda, aynı boyda. Ağzınıza koyun. Bir. Hayır hayır. Bir. Ellerinizi kullanmak yasak. Bir, iki, üç, başla. Hızlı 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 hızlı. Çabuk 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 çabuk. <laughs> Mehmet Ali düşürdü. Mehmet Ali bir puan düşük aldı. Evet evet evet. Bakalım bakalım. Kim önce bitirecek? Mehmet Ali çok hızlı yiyor. Evet. <laughs> Neslihan çabuk ol. Çabuk ol. Ay, ellerini kullanmak yasak. Mehmet Ali mi yoksa Neslihan mı? Çabuk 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 çabuk. <laughs> Enes sen ne yapıyorsun? Hadi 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 hadi. Seninki bakalım daha birazcık varmış. Seninki birazcık daha çok var. Hayır, dokunmak yasak. Dokunmak yasak. Sen sanki hile yaptın. Ay! Hile yasak. Hayır! <laughs> İkiniz de hile yaptınız. İkiniz de beraber kazandınız. Ama ikiniz hile yaptınız ya. Niye ellerinizi?
Oldu.
Abo kocaman sakız ne? Kocaman. <laughs> Tamam hadi bay bay. Bay bay.